Aziz! Aziz! Aziz, hadi yeme. Çok dalgınsın.
Ali'yi düşünüyordum.
Sahi nasıl oldu? İyice mi biraz?
E işte, daha belli değil.
Allah korusun, sakat makat kalır bir de.
Sakat kalmasa ne olur ki? Çalışabilecek mi bakalım bundan sonra?
Doğru dürüst bir muayene olsa.
Nasıl be abicim, nasıl? Yiyecek ekmek bulamıyorlar.
Ne var?
Ali'yi konuşacaktım. Ailesi çok sıkıştı.
Her şeyin bir zamanı var. Patronun işi başından aşkın.
Sen ne diyorsun be? Adamın çoluk çocuğu perişan.
Sana ne? Sen misin avukatı milletin? Ulan sen neyine güveniyorsun ha? Beyin adamısın diye tepemize mi çıkacaksın?
Ben kimsenin adamı değilim!
Başına çattık be! Hadi işinize bakın lan, durmayın.
Tamam yahu, bırak artık.
Bana Selim Bey'in adamı diyor. Ben kimsenin adamı değilim.
Tamam, anlıyorum. Ama uzatma işte. Biraz sivrilik edince hemen damgayı vururlar. Az mı işsiz kaldım bu yüzden?
Böyle işler olunca kimseye bırakmıyorsun.
Aman be Ali. Bak toparlandın işte. Yakında tamamen iyileşeceksin.
Ne kadar iyileşsem eskisi gibi olamam artık.
Canım nereden çıkarıyorsun şimdi bunu?
Boş ver be Aziz. Durumu biliyorum. Sen şu dava açma meselesini araştırsan iyi olur. Kazanırsak hiç olmazsa yeni bir iş bulana kadar idare ederiz.
Elimden geleni yapacağım. Hadi ben sana gene uğrarım.
Sağ ol.
Yemeğe kalsaydınız.
Başka zaman yenge. Sağ ol. Öpeyim ana. Hadi iyi akşamlar.
Sağ ol oğlum.
Yenge. Aramızda bir şeyler topladık. Lazım olur.
Allah razı olsun kardeşim. Siz de olmasanız.
O nasıl söz? Yarın aynısı benim başıma gelse Ali yapmaz mıydı? Hadi boş ver, üzülme.